9 günlük bayram tatilinde yoğunluk yaşanan Kapadokya bölgesine bayramın ilk gününde beklenenin üzerinde turist geldi. Bölgeyi gezen turistler Avanos ilçesine büyük ilgi gösterdi. Burada sallanan köprüden geçen turistler daha sonra bölgeye özgü çömlek yapımını izledi. Yorucu bir gezintinin ardından ırmak kıyısında dondurma yemenin keyfini çıkaran turistler burada hoşça vakitler geçirdi. Avanos Belediyesi ise misafirlerini en iyi şekilde ağırlamak için bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı. Ayrıca belediye bayram boyunca birçok etkinliğe de imza atacak.